Ev göçüp geçer, ruhunuz duymayacak. Ne demek yok Maho? Siz hastaneye giderken burada değil mi? Doğru, buradaydı. E durduk yere nereye kayboldu bu çocuk? Bağırıp durma Cemo. Herkesin sinir tepesinde zaten. Nereye kaybolacak? Kocaman adam çıkar gelir birazdan. Hadi git. Git durma uzaklaş buradan. Birileri seni bulmadan evine dön Maho. Evine. Murat Aga'm. Git Maho, git. Ama sen... Beni bırak. Git kurtar kendini. Maho ha birini öldürmüşsün ha kendini. Öldürme ma. Sen yaşatmaya bak. Hadi durma, durma git kaç buradan. Yeah, i Dur. Hey, dur. Durun! Ateş etmeyin! Yardım edin bana! Bu araba ne? Murat Ağa! Murat Ağa değil mi bu? Evet, o! Hanımım! Hakkı! Kemu Ağa! Onu ben vurdum. Sen mi vurdun? Maho delirdin mi sen? Ulan vurmanı anladık da ne halt etmeye buraya getirdin? Bunu sormanın sırası var. Haklısın sırası değil. Hayır! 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 hayır. Bana manyalı Yapma dedim sana! Amca vurma onu. Git buradan Maho. Koş şu silahın beline. Reşon adamı. Oradaydı. Saldırdılar. Öldüreceklerdi beni. Aha o kurtardı. Ben onu vurdum o canımı kurtardı. Onu vuramazsın Hakkı. Töreyi çiğneyemezsin. Ne töresi? Kanlın da olsa toprağına gelmiştir. Acizdir ve yardıma muhtaçtır. Onun canı bizim namusumuz sayılır. O töreyi bir defa desek bir şey olmaz. Hakkı saçmalama! Cemo, Memo! Yaralı yukarı taşın! Sok sen de Sana bir şey diyeyim mi abla? Töreni keyfi olana kadar bu herif yüz yaşına gelir. Leyla, Gülnur, su kaynatın. Baş tamam, Ne var? Arabayı da arka tarafa Tamam ağabeyciğim. Ne zaman adam olacaksın sen? Ne halt etmeye kendi başına iş yaparsın? Sen de yapmadın mı? topa bırakmadın mı? Ben ne aşık mı atarsın zibidi? He ya aşık atar. Maşalınız var. İki kardeş hep belden aşağı çalışırsınız. raşa soyunun bacakları delik deşik olmuştur kevgir gibi. Biraz da krokoremen tutuşuna belden yukarı. Yüzüme bakma o. Yaptığın eşekliktir. Hepimizi zorda bırakmışsın. Zeyno anayı, beni, herkesi çiğnemişsin. Vebali ağırdır ha. Murat aga Neden soruyorsan? Çünkü beni o kurtarmıştır. Çok mert davranmıştır. Pişman mısın? Ele hemen yumuşamak yok. Murat'ın mertliği can korkusundandır. Hayır değil. Gözlerimle görmüşüm. Murat Aga hiç korkmamış. Korksa anlardım. Ne kapa, sen en ileri gitme. İstediğini yap Vur döv. Ama onu bilir onu söylerim ki Murat Aga... Gayet... Ne hala konuşuyor sen? Tamam Maho. Odana git sen. Hadi. Hep. Çocuktur. Üstüne fazla varmasam. Haklısın. Asabımı bozan o ki... ...bizim Maho Murat'ı önce vurdu sonra... ...kahraman yaptı. Bu ne iştir Cemu? Yara hafif ama kan kaybetmiş. Ateşi var. nasıl? Ateşi var. Bunu iyice döveceksin. İçine biraz zeytinyağı koyacaksın. Sonra da bana seslen, tamam mı? Tamam hanımım. Efer beni. Kurbetiye.